Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hemen lafıma şöyle başlamak istiyorum. Son videolarımda bazı yorumlar almıştım. Videolarımın uzun olmasıyla ilgili. Videolarımı bundan sonra biraz daha uzun tutmaya çalışacağım. Eğer kısa olanlar varsa bilin ki onları önceden çekmişim. Aslında benim videolarım çok uzun sürüyor. Şöyle söyleyeyim size. Benim videolarım yaklaşık 1 ya da 2 saat süren videolar oluyor ama ben o 1 saatlik videoları 10 dakikaya sığdırmaya çalışıyordum. Sağ olun ki videolarımdan keyif alan arkadaşlarım videolarımı biraz daha uzun tutmam yönünde bana tavsiyelerde bulundular. Ben de bunu tabii ki dikkate alacağım. Aslında ben videolarımı kısa tutmayı düşünüyordum. Ama tabii ki size göre hareket etmem gerektiğini düşünüyorum bu konuda. Bir de çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bir farklılık olması açısından. Arkadaşlar çarşamba günü, hemen bu çarşamba günü yani 20 Ekim'de benim nikahım kıyılacak. Resmi nikahım kıyılacak. Nikahımı canlı yayında sizinle paylaşmak istiyorum. Bunu söylerken bile heyecanlanıyorum. Çünkü nikahımda çok kimse olmayacak. Herkes çalışıyor. Bir de genelde düğünlere gidilir. Nikahlarda pek bulunulmuyor. Aile dostları gelin ve damadın yanında oluyor. Ben de düşündüm ki koskoca YouTube ailemi de neden nikahıma davet etmeyeyim? Eğer nikahımı kaçırmak istemezseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonuna da basmayı unutmayın. Çünkü şöyle bir şey olacak. Çarşamba günü ben okula gideceğim. İzin almayacağım. Nikahım 2-3 arasında oluyor. Kendimi yetiştirebilmeme bağlı nikah saatimiz. O yüzden size şu an net bir saat veremiyorum. Şu saatte canlı yayını açacağım diyemiyorum. Canlı yayında ya kız kardeşim olacak ya da Esra çekecek. Tabii ben tripodumu falan salona götüreceğim. Nikah salonuna götüreceğim. Ama ne olacağını öngöremiyorum pek. O yüzden lütfen abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Biliyorum bu sefer biraz uzattım. Hemen çeyizlerime geçiyorum. Çeyizlerim ne? Önceki alışveriş videom çok uzun sürdüğü için alışamadım hala videoların çok uzun olmasına. Dedim ki en iyisi aldıklarım farklı bir gün göstereyim. Hemen ilkiyle başlıyorum. Bunu almayı çok istemiştim. Ama buralarda 10 liralık olanları yoktu. Bu güveç, altılı güveçten aldım. Uygun AVM'de 10 liraydı ve ben de kaçırmadan aldım. Bu arada arkadaşlar çeyizlerimi biraz hızlı hızlı geçeceğim. Çeyiz videosunda sanırım çok <laughs> konuşmamam gerekiyor. Bunu geçiyorum. Bunları uygun AVM'den almadım. Nihaleler. Şöyle tatlı nihalelerim olsun istedim. Biliyorsunuz demir olan vardı ama onlar şimdi kullanışlı olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ne olur ne olmaz diye bunlardan da aldım. Tanesi 5 liraydı ama uygun AVM'de fiyatları daha uygundu. Ben burada bir züccaciye mağazasından bunları 5 liraya aldım. Ancak uygun AVM'de bunların fiyatı 3,5 liraydı.
Yine bu nihaleleri aldığım züccaciyeden şöyle çay bardağı aldım. Çay bardakları azdı. Zaten çok kişi geldiğinde 6 <laughs> tane yetersiz olacaktı. Hem şu benim büyüklerimin içeceği şekilde küçük bardaklardan aldım. Bir de bunların diğer bir kısmını da göstereyim hemen. Şöyle büyük bardaklardan aldım. Bunlar Lav'ın ama diğerleri Paşabahçe'nin de. Şöyle bir de 6. Bunlar klasik modeller. Şunun fiyatı altılı tabak 13 lira. Bunun fiyatı da ne kadarmış? Bu da 13. Hatta bunun fiyatı da 13,5 lira. Bunları dediğim gibi uygun AVM'den almadım. Arkadaşlar karışık karışık gideceğim çünkü elimin altında olanları hemen çekip size göstermek istiyorum. Uygun AVM'den Arrow'un rende makinesini aldım. Hemen size açıp göstereyim. Orada da bakmıştık zaten. <laughs> Erkan Bey'le hatırlarsanız. Şöyle parçalarını sizin için hemen açıyorum. Parçalarını hemen size göstereyim. Şöyle bir kapak, kesme bıçağı üçlü. Hemen takıyorum. Hani internette, Instagram'da falan görüyorsunuzdur ama canlı nasıl duruyor onu göstermek için şu an gösteriyorum size. Kapağını takıyorum. Bu arada kapağında herhangi bir kilit yok. Böyle dönüyor. Normalde rende makinelerinde şurada bir çıt çıt diye kilit olur. Hemen şunu takıyorum. Şöyle göstereyim de size gözüksün. Şöyle umarım olur. Bunu yanlış hatırlamıyorsam 30 ya da 40 liraya aldım. Bakayım bir fiyatı yazıyor mu üstünde? Hayır. Bunu bu arada 65 liraya aldım. Aslında biraz daha üstüne para koyup Tupper'ın ürününü alabilirdim ama o sırada sanırım akıl etmedim. Şöyle 12,5 liraya sosluk gibi bir şey. Buna benzer bir şey yok elimde. Aslında şöyle bir karışıklık oldu. Bunun daha büyüğü bizim evimizde vardı ama ben onu bulamamıştım. Evde de çok aradım bu arada. Onu bulamayınca dedim ki ona benzer bir şey alayım. Tabii ben bunu aldıktan sonra evde bulduk. Varmış. Bunların biraz daha büyüğüymüş. Bu genelde sosluk olarak kullanabilirim. Tabii ki çok gerekli olan çay süzgecinden aldım. Fiyatı da 4 lira. Evde çok lazım olacağını düşündüğüm için şöyle 6,5 liraya bir küçük makas aldım. Büyük makasım da zaten vardı. Bu tarakları ben kullanmıyorum ama 15 liraya şöyle bir tarak aldım. Uygun AVM'den şöyle kapı tutacağı aldım. Kapı tutacağı mı denir buna tam bilmiyorum ne dendiğini. Bunun fiyatı da 1,5 lira. Çok model olmadığı için şöyle uğur böcekli aldım. Yoksa yani şu olmasa da olur. Uygun AVM'den şöyle bir oda kokusu aldım. Aslında benim evimde oda kokusu var. Ama bunda çok güzel bir şey var. Ben size göstereyim. Şöyle. Aslında göstermek istediğim şu. Hemen açıyorum.
Bakın yanında şöyle bir tüyü oluyor. Tabi orada farklı farklı renkte tüyler vardı. Bana da siyah denk gelmiş. Bunu bilmiyordum. Yani bilinçli olarak siyah olanı almadım. Uygun AVM'den şu tatlı minik tabaklar aldım. Aslında minik değil, böyle avucum kadar bir tane daha aldım. Erkan Bey ben orada bunları alırken bunlar ne işe yarıyor diyordu. Diyordum ki hani sunum yaparsın bunlarla. Sunumun ne gerek var falan diyordum. Ama işte kadınlar ne yapacaksınız, maalesef alıyoruz. Bunların da tanesi yanlış hatırlamıyorsam ya 3,5 lira ya da 5 liraydı ama sanırım bunların fiyatı 5 liraydı. Şöyle detaylı göstereyim. Bu arada bunları saklaması çok zor değil. Neden? Çünkü bunun orta kısmını ben şöyle açabiliyorum bakın. Tabii şimdi sıklaştırayım. Yani ben bu tabakları yerim olmazsa şöyle üst üste koymak istersem bir tanesinin vidasını açıp kullanabilirim. Uygun AVM'den şu tabaklardan aldım. Bunların daha geniş olanları bende vardı. Tam olsun diye bir de 3 tane bunlardan aldım. Şöyle göstereyim. Şöyle bir spatulam yoktu. Bundan da aldım Uygun AVM'den. Bunun da fiyatı 10-15 liraydı. Kendi evime yakın olan züccaciye mağazasından şu çaydanlık süzgeci aldım. Bunun fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 1,5 liraydı. Uygun AVM'den şöyle granit kek kalıbı aldım. Size modelini de hemen göstereyim. Aslında ben çok detay sevmiyorum. Çünkü bunlar ileride eminim yani yıpranma payı olacak ve diplerine yapışacak. Hatta şu poşetinden de çıkarayım. Şöyle. Zaten bunlar çok bilindik modeller. Bunun da fiyatı bu arada 70 lira. Bayağı ağır bu. Evet arkadaşlar, şimdi benim aldığım çeyiz ürünleri bitti. Sıra geldi kına için yaptığım alışverişe. Önce şöyle bir açıklamada bulunayım. Ben organizasyon tutmadım. Sadece DJ için, yani o da kadın olması açısından bir DJ ayarladık. Arkadaşlarıma, kuzenlerime sağlayacağım ıvır zıvır tontiş şeyleri gidip kendim aldım. Onu da önceki videoda zaten gördünüz. Hemen onları da getiriyorum size. Hemen ilk ürünle başlıyorum. Bu arada bunu Eminönü'nden almadım. Bir parti malzemesi satan bir yerden aldım. Bunun içinde 50 tane var. Bu kutudan 2 tane aldım. Toplamda 100 tane oluyor. Umarım yeterli olur. Bunun şu paketlisi, yani 50'si 25 liraydı. Yine aynı parti malzemesi satan yerden 15 liraya şöyle nedimeler için taç aldım. Bir de bunun pembesini aldım. Hepsini çok göstermiyorum ki kınaya bir şeyler kalsın.
Şöyle halay mendili aldım ama fiyatı ne kadardı hatırlamıyorum. 10 lira olabilir beşli. Eminönü'nden şöyle 12'li paketi 15 lira olan mumlardan aldım. Bu arada bunlar pilli değiller. Pilli mum almadım. Bir de şunun devamı da şurada var. Yeterli olur diye düşündüm. Toplam bu ikisinin fiyatı 30 lira. Canım arkadaşlarım, kuzenlerim için aldığım şu tefler. Bunların tanesi 2,5 liraydı. Arkadaşlar şimdi Eminönü'nden almamın avantajı ne oldu? Ben çok araştıran biriyim. Yani özellikle bu fiyatları falan çok araştırıyorum. İnternette bu teflerin fiyatlarını aslında hepsinin fiyatına bakmıştım. Aşağı yukarı bir fikrim vardı. Bunların tanesi en uygun olarak ben 2,5 liraya gördüm internetten. Ancak kargosuyla birlikte bu bayağı bir üstüne çıkacaktı zaten. Eminönü'ne ilk girdiğimiz dükkanda bunun tanesi 4 lira mıydı neydi? Sonraki girdiğimiz dükkanda 3, 3,5'tu. En sonunda 2,5 bulduk ve aldık. Size tavsiyem, eğer kına alışverişi yapacaksanız tek bir dükkana girip almayın. Çünkü insan bir anda şöyle düşünüyor. Aa tamam, bu dükkanda hepsi var, buradan alalım. Tabii ki alabilirsiniz ama eğer gerçekten uygun fiyata almak istiyorsanız ve vaktiniz varsa gezip görmenizde fayda var diye düşünüyorum. Bundan da yanlış hatırlamıyorsam 8 tane ya da 10 tane aldım. Bu kırmızısı elimdeki, bir de bunu şu kenarları beyaz olandan aldım. Gitmişken gördük ve aldık. Şöyle gelin damat kurdelesi mi? Takı kurdelesi işte. Bu iki tanesi toplamda 10 liraydı. Kına yakıldıktan sonra hemen bir deneme yapayım sizin için. Şöyle ele yakılan kınanın üstüne koymak için iki tane gül aldım. El gülü bunlar. Bunların fiyatı da ikili şöyle bir 3 lira falan. Kına yakılırken başıma örtülecek örtü. Arkadaşlar aslında 3 boyutlu örtüler falan oluyordur biliyorsunuz. Ama bunlar bir kere kullanılacak ve benim için görünümünü çok da önemsemediğim şeyler. O yüzden bundan aldım. O diğerleri pahalıydı. Zaten hani o anda örteceğiz. Belki 3-4 dakika örteceğim şeye fazladan 30-40 lira vermek istemedim. Bunun içinde bu arada takımı da var. Bu örtülerin yaklaşık fiyatları 50, 60, 70, 100'e kadar çıkıyor. Hem de bu model. Ama biz bunu sadece kadın için olanını 30 liraya aldık. Şöyle erkek için olanını da 15 liraya aldık. Bunu size gösterip göstermemekte kararsızım. Tabii kınam kadınlar arasında olacağı için bana yakılacak kına için şöyle 250 gram bir kına aldım. Salonu asmak için ikimizin baş harfinin olduğu bu balonlardan aldım. Gümüş renginde bunlar. Bunların tanesi yanlış hatırlamıyorsam 12,5 liraydı. Toplamda 25 liraya almış oldum ama bu balonlar zaten normalde de pahalı oluyor. Bana yakılacak kınayı koymak için şöyle ortasında kasesi olan bir tepsi aldım. Tabii bu takım halindeydi. Diğerini de size göstereyim. Bunlar normalde takım halinde 70, 80, 90, 100 diye çıkıyor ki genelde 100 lira oluyor bunlar. Ama ben bunları o kadar uyguna aldım ki yanlış hatırlamıyorsam bu iki sepeti ben 30 liraya aldım. Bunları bu arada hepsini ayrı ayrı yerlerden aldık diyebilirim. Onu oradan, bunu buradan derken uygun fiyata getirmiş olduk bunları. Yani biraz da emek vermiş oldum. Emek verdiğim şeyleri seviyorum ben. Bu takım fiyatıydı. Şimdi size hemen bu sepeti dolduracağım hediyelikleri göstereyim. Ve hediyeliklerim de bunlar. Bunları belki görenleriniz olmuştur. Sabunlar. Şöyle bir detay vereyim size. Bu teker teker kartonların içinde muhafaza edilmiş ve mika jelatini var. Bunlar şöyle güzel bir kullanım alanı oluyor. Kendi dolabınıza ya da çekmecenize bunları koyduğunuzda o dolapta güzel bir koku yayıyor. Yani böyle süs eşyası aslında almak istemedim. Daha faydalı hediyelikler de aslında alabilirdim ama bayağı bir gezdik aslında hediyelik için. Abi de sağ olsun bize çok yardımcı oldu. O en son detaylı çektiğim yer var ya, bunları zaten ben oradan almıştım. Bu arada şimdi size böyle gösteriyorum ama farklı farklı renklerde olanları aldım. Kuzenim şey demişti, bunları sıcak yerde muhafaza etme, renkleri biraz bulaşabilir. O yüzden ben bunları serin yerde muhafaza ediyorum. Ve son olarak kına yelpazem. Şöyle paketinden çıkarmak istemiyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü bayağı tüylü bir şey bu. Sadece size şöyle bir detayını göstereyim. Şurasında incili bir dantel detayı var. Şuraları iç kısımdaki iskeletleri ahşap. Bordo renginde ki benim kınalığımı zaten biliyorsunuz. İki ihtimal var. İkisi de bordo renk zaten. Ona uygun olsun diye şöyle bordo renginde bir yelpaze aldım. Gelin tefleri oluyor. İşte Kübra'nın kınasına hoş geldiniz, Kübra'nın kınası diye. Ama onlardan almak istemedim. Bundan istedim. Bu arada bunun fiyatı da çok uygundu. Yaklaşık 20 liraya sanırım bunu da aldım. Evet arkadaşlar, benim bugünkü çeyiz ve kına alışverişim buraya kadardı. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Bunu gerçekten içten söylüyorum. Ben bunların hepsini emek vererek, gerçekten isteyerek yapıyorum. Belki aranızda işte bu kadar uğraşmaya değer mi, git bir yerden al diyebilirsiniz ama benim hayatım tamamıyla böyle. Bundan sonra da bir harcama olur, yapmam gereken bir görev olursa onları da bu şekilde yapacağım. Yani bu evlendikten sonra da böyle olacak. Beni düzenli olarak izleyen bir kitlem var. Onlara sesleniyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Nikahımda canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.